Periyodik sistemde yer alan dört elementin özellikleri aşağıdaki gibidir. Buna göre elementlerin periyodik sistemdeki yerleri aşağıdakilerden hangisi gibi olamaz diye sorulmuş. Birincisi, elementlerin grup numaraları arasında K büyüktür, L büyüktür, M büyüktür, N ilişkisi vardır. Burası sekiz A'dır, burası yedi A, burası iki A, burası bir A, burası olabiliyor birinci durumda. Diğerine baktığımızda yine K, L, M, N büyük olacaktır. Burası da olabiliyor. K, L, M, N burada da olabiliyor. K, L, M, N burada da olabiliyor. Elementlerin periyot numaraları arasında M büyüktür N olacak. N ile de L eşit olması gerekir. Burada bakıyoruz. M'nin en büyük periyodu vardır. Doğrudur. Sonra N ile L birbirine eşittir. En küçük K olacaktır. Burası olabiliyor. Diğerine baktığımızda N ile L aynı periyotta değildir. Burası olamaz. N ile L burada aynı periyottadır. M'ninki en büyük, K'ninki en küçüktür. Burası olabilir. Yine N ile L aynı periyotta, M en büyük, K en küçüktür. Burası da olabilir. Bu durumda cevap B seçeneğidir.